Manisa Trabzonlular Derneği Anneler Günü dolayısıyla bir kahvaltı programı düzenledi. Konserlerin verildiği, horonların oynandığı günde annelere kırmızı gül dağıtıldı. Tevfik Lav Spor Tesislerinde düzenlenen etkinliğe Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ, Alaşehir Kaymakamı Osman Bilgin, Turgutlu Kaymakamı Uğur Turan başta olmak üzere sivil toplum kuruluşları, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda Manisalı ve Trabzonlular katıldı.
Hoşgörü, karşılıksız emek ve inanılmaz özverileriyle bizleri dünyaya getiren.
Anneler ve katılımcılar kahvaltılarını yaparken Grup Radyoaktif yöresel müzikleri seslendirdi.
Kaderim da benziyor dumanın karasına, dumanın karasına.
Ardından Trabzon Derneği tarafından kurulan horon ekibi, hocaları Kaan Yılmaz yönetiminde gösterilerini sundu. Eğlenceye doyamayan misafirler de horon ekibine eşlik ederek doyasıya horon oynadı. Konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu alan protokol üyeleri böyle anlamlı bir günde bu güzel organizasyonu gerçekleştirdikleri için Manisa Trabzonlular Derneği'ne teşekkür etti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ ise etkinlikte annelerin değerinin bilinmesi üzerine anekdotlar anlattı.
Yani İslam kadına çok değer veriyor. Kadın bizim zirvemiz, kadın bizim anamız, kadın bizim bacımız, teyzemiz, halamız, eşimiz, kadın bizim çocuğumuz aynı zamanda, kız çocuklarımızla beraber. Böyle bir anlamlı günde bir araya geldik. Trabzon'da anneannesine ve gelinine çok bağlı. Şehrimize katkıda bulunuyorsunuz. Hep beraber Manisalıyız, hep beraber Trabzonluyuz, hep beraber Türkiye'yiz ve Türkiye'liyiz inşallah. Nice kahvaltılarda, nice anneler gününde bir ve beraber olmak ümidiyle sizlere teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Manisa Valisi Erdoğan Bektaş ise Manisa Trabzonlular Derneği'nin çalışmalarını takdir etti.
Gerçekten güzel bir ortam. Hemşerilerle bir arada olmak ve böyle uzak bir gurbette bir arada olmak E, doğrusu bir büyük bir mutluluk e, sebebi. Derneğimiz son dönem epeyce bir aktif. Gerçi önceden de aktifti herhalde, ben bilmiyorum ama ben son dönem bildiğim için söylüyorum. Güzel güzel bir güzel bir hamsi günü yapıldı. Şimdi de böyle bir ilkbahar gününde bir e, ilkbahar ortamında bizleri bu araya getirdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Manisa Trabzonlular Derneği Başkanı Doçent Doktor Mustafa Kazaz ise kültürel dokuları geliştirmek adına bu tür etkinliklere hız kesmeden devam edeceklerine vurgu yaptı.
Kültürel dokularımızın örtüşmesi adına bu etkinliklerimizin etkinliklerimiz devam edecektir. Her etkinliğimizin bir öncekinden daha iyi ve güzel olması adına elimizden gelen her türlü gayreti sarf ediyoruz ve edeceğiz. Bu gayreti tetikleyen sevgili Manisa halkımıza da en derin sevgi ve saygılarımızı da sunmadan geçemeyeceğiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Öte yandan Dernek Başkanı Doçent Doktor Mustafa Kazaz, Yönetim Kurulu üyeleri Profesör Doktor Mehmet Korkmaz, Doktor Barış Kaya, Doktor Ali Rıza Özen, Mahmut Alioğlu, Nurgül Yılmaz, Gülcan Baysal, İsmail Aydın, İsmail Hakkı Küçükali, Savaş Güdü, Ali Bankoğlu ve katılımcılar program dolayısıyla konuşmalar yapıp hatıra fotoğrafı çektirdi.
Çok güzel, çok beğendim.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyondu.
Çok önemli, çok güzel burası. Şimdi hele de Karadeniz şeyi var, ondan daha güzel olmuş.
Çok beğendik, çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Çok beğendim. Özellikle Anneler Günü'nde olduğu için sizleri tebrik ediyorum.
E, tebrik ediyoruz başkanı, yönetim kurulunu. Böyle güzel bir organizasyona imza attıkları için kendilerini kutluyoruz.